Sergen Yalçın'ın herkesin bir anısı vardır.
Devresi da e, bakan rica etmişti. O zaman Eskişehir'e gittim ama onun gitmemin tek sebebi Sergen Yalçın'dı. Sergen abinin de orada olması büyük bir faktördü. Onunla oynamak istiyordum. Yani hep vardı hayallerimde. Beraber aynı formayı terlettik. E, beraber aynı saflarda durduk. Onu bir gün, onunla bir anımız var. E, ben alttan girdim, üstten girdim. Abi dedim gel bir cumaya götüreyim seni. Bir iki direndi. En sonunda kolumuza girdi, götürdük. Camide de onu görenler şaşırdı etti. Biz bir köşeye geçtik. Değil mi? Belli bir köşeye geçtik.
Herkes vaazı Sergen'e mi bakıyor?
Tabii bak, gelen bakıyor şimdi. Zaten herkes tanıyor ediyor. Ondan sonra hoca da bir anda vaaza zaten. O da gördü etti. Şansa vaazın konusu kumar, <laughs> zina, buna benzer şeyler. Yani
Kumar, at yarışı, bilmem ne.
ben de tabii tam dikkat ettim ama hani hiç aklıma gelmezdi. Sergen abi dedi ki oğlum dedi, hoca dedi beni mi gördü acaba <laughs> dedi. Beni gülme tut ama nasıl güleyim? Yok yok abi dedi. <laughs> Dedim genelde herkes dedim. Seninle alakalı bir şey değil.
Hoca, hoca Sergen'e göre vaaz veriyor.
Oğlum dedi, beni mi gördü dedi. Yok abi dedim seninle alakası var dedim. O dedim yer girdiği yer.
Yani çok çizgi yemiyordu ama sen orta yapacağın zaman.
Sergen niye gitmiyordu? Ben gitmem diyordu. Ben soldan inerken gitmem diyordu. Zaten avuta gidiyor diyor diyordu. <laughs> Gitmiyordu Sergen. Sergen'in öyle bir şeyi var ya. İbo diyordu, senin ortaların zaten avuta gidiyor. Ben gitsem de yorulacağım diyordu. Gitmiyordu. Sergen güzel kardeşimizdir ya.
O mu daha yakışıklıydı sen mi?
Ama Sergen'e şöyle söylüyorduk. Sergen'in böyle bir şeyi vardı. Sergen on beş sene Beşiktaş takımında oynadı. yüz elli tane maç oynadı. Ben beş senede yüz elli maç oynadım. Sergen'e de ben böyle söylüyordum yani.
Öyle mi?
Tabii tabii. Şimdi teknik adamlık konusunda da çok başarılı. Çok da önemli işler yapıyor.
Yalnız on beş senede yüz elli maç, sen beş senede yüz elli maç büyük farkmış.
İnşallah daha büyük başarılar yakalar. Ya bu, bu şey olarak söylüyorum.
Ama ama güzel istatistik ama.
<laughs> Ama Sergen zaten Sergen büyük bir oyuncu.
Hayır, Sergen hep derdi ya Ahmet Aslan ağlıyor ağlıyor.
Bak.
Sezon sonu bir getirdik benden daha çok maç oynamış dedi ya.
Abi tabii öyle. Sergen şimdi iyi sallardı, ince sallardı. Çok zekiydi. Tabii ki on beş senede yüz elli maç değil de Sergen bin tane maç da oynadı. Benim futbolculuk anlamında oynarken en keyif aldığım oyunculardan birisiydi. Bek oynadığımız için önde falan Sergen'i izlerken mutlu oluyordum ben. Bir resital derler ya, Sergen'e yakışıyordu. Antrenmanda da top yakışıyordu, maçta da yakışıyordu. Yanılmıyorsam bir Rizespor maçı olabilir, beş ikilik yendiğimiz bir maç var. Orada Sergen'in bir topu alıp da dripling yapıp da gol olan İlhan'la duvar pası falan tam bir futbolcu şeyiydi.
İlhan'la duvar pası yapıp
Sergen zaten topu aldığı zaman Sergen'in hep olumlu şeyler yapacağına biz inanıyorduk saha içerisinde futbolcular olarak. Ama istikrar anlamında ben ondan çok oynadım.
çok <laughs> o mu daha o mu daha yakışıklıydı sen mi?
<laughs> İstikrar. Sergen'den ben yakışıklıydım. Sergen'den ben yakışıklıyım. Şimdi bunu Lucescu'ya sorduk.
Lucescu'ya gittiniz ya siz.
Şimdi öyle hangi maçtı? Valencia maçı herhalde. Tayfur Hoca dedi ki bir hoca karar versin dedi. Gittik Lucescu'nun odasına. Lucescu da duştan çıkmış. Şeyi gibi tabii. Hemen kapıyı kapattık tabii. Sonra girdik. Hocam dedik karar veremiyoruz dedim. Sergen mi yakışıklı ben mi? İkimiz de baktı baktı. O da ikimizi beğenmedi. Sabah dedi karar verin dedi.
Ama sen Sergen değil.
Sabah ne dedi? Demedim bir şey.
Sabah demedi zaten. Siz dedi akşam maçı alın dedi. Ben dedi İstanbul'da söyleyeceğim dedi. Ondan sonra kapandı. Bunlar tabii ki anı olarak güzel anılar. Zaman zaman Sergen'le konuştuğumuz zaman ararım. Bazen takımlardan teklif geldiği zaman ararım, konuşuruz. O beni arıyor. Şu an teknik adam olarak da çok önemli işler yapıyor. E Beşiktaş'ı da tabii ki gelecektir. Efsanedir o. Beşiktaş'ın efsanelerinden birisidir. İnşallah daha büyük başarılar yakalar teknik adam olarak.
Velhasıl e, maçtan sonra işte golü atınca da ben de gittim. Selam verdim. Sonra askerler geldi, şey gazeteciler geldi derken derken asker selamına döndük. Dediğim gibi ertesi gün Bülent Yavuz'la Erol Tok komutanlarım benim. Çok severim kendilerini. Beni askere aldılar. Sonra Ordu Milli Takımı aldılar tabii. Tugay, Hakan, aklına Sergen, kim geliyorsa Abdullah, hepimiz Ordu Milli Takımız. Böyle Ordu Milli Takımı'na baktığında Türkiye Ligi'nin A milli takımı Ordu Milli Takım'da.
Tabii tabii.
Biz askercilik oynuyorduk resmen.
Hatırlıyorum.
İşte gidiyorduk, yatıyorduk, sürünüyorduk, kalkıyorduk, G üçte atış ediyorduk falan. Hatta Sergen bir ara ormanı yakıyordu.
Nasıl hocam?
Tabii.
<laughs> Nasıl?
Zor, zor söndürdü askerler. Eğitime gittik. Üç tane atış hakkın var ya şeyler.
Evet hocam.
Giydik kamuflajları falan. Çıktık eğitime. Ateş ediyoruz biz. Tabii ayıptır söylemesi, fena kullanmam. İyiyimdir. Ee, falan. Sergen herhalde hiç umurunda olmadığı için e, tak basıyor mermiyi. Dağdaki yere düşüyor o şey çam ormanlığına. Oradaki o merminin sıcaklığıyla da çalılar tutuştu.
Ya çok iyi. <laughs>
Komutan Bey, asker silah bırak. Bir daha gelmeyin buraya dedi.
Ya çok iyi ya Science.
Hepimizi kovdu sağ olsun. Sergen oraya millet koştura koştura ormanı söndürmeye gitti.
Ya Sergen oraya koymuş aslında.
Sonra Sergen'in bir de bombası var, ayrı bir bomba. O zaman Ozan, neydi o bir tane Ozan diye, Ozan Orhan muydu?
Evet evet Ozan Orhan.
Heh, Ozan Orhan da askere geldi sağ olsun. Ee, biz mesela palaskayı böyle taktığında biraz sıkmaya çalışırız. Palaska bize şey gelirdi, bol gelirdi. Ozan Orhan'a ikinci palaskayı takıp ikinci palaskayı da Ozan Orhan'ı sıkıştırarak ikinci palaskayı da takardı.
Ki- Kiloluydu evet. Evet evet.
Hatırlarsınız o zamanki süreci. Ozan Orhan Baba da askerde, biz de birlikte Sergen. Tabii biz askerliği çok fazla bilmiyoruz. Daha Acemi Birliği'ndeyiz falan. Ee, o zaman hiç unutmam. Altay Tokat diye çok saygı duyduğumuz bir komutanımız vardı. Tümen, e, Tümeskut tümen komutanıydı yani. En, en önemli şey. O da geliyormuş. O bayraklar biliyorsunuz giderken takır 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 böyle vurur.
Evet evet. Tabii tabii.
Biz de onları görünce ben tabii askerliğe karşı olan sevgim, aşkım daha farklı boyut. Hemen hazırlığa geçerdik biz. Sergen e, lakaytlık biliyorsunuz. Onda hep vardı o zamana.
<laughs> Ko- Komut, komutanı da dinlemiyor.
He, dinlemezdi. Ayakkabının da arkasına basmış yürüyüp gidiyor. Komutan bunu görüyor tabii. Biz o ara kadar askerlikte de sabah beşte içtimaya kalkmıyoruz. Sadece işte şeye kalkıyoruz saat yedi buçukta. Ee, normal kahvaltıya kalkıyoruz. Ama yani ordu milli takımda oynuyoruz. Komutan bunu gördü mü? Sabah beşte biz tabii uyuyoruz. Ee, Yüzbaşıydı zaten, sen yanlış hatırlamıyorsun ya, binbaşı ya yüzbaşı. Kapıya tekmeyi bir koydu. Kalkın falan filan. Bir bağırışlar da oluyor. Ne oldu dedik, basıldık herhalde dedik falan. Siz diyor kim dedi o komutana diyor şey yapma. Yürüyün lan doğru diyor sabahın beşinde içtimaya şeye. Bizi tabii kaldırdılar. Beşte gittik. Tepeye çıktık. Tabii herkes gözler uykulu. Zaten yatmış gibi ikide üçte. Tabii niye kalktığımızı öğrendik tabii Sergen'den. Şimdi Sergen'e bileniyoruz. Sergen de bizden ufaktır iki üç yaş. Sergen'e bileniyoruz. O ara e, istikamet diyor su deposu. Ozan Orhan koşamıyor tabii. Baba orada çukur var. Atlayın dedi, tank savar falan şey yapıyor. Ateş ediyorlar hesabı. Ozan Orhan oraya doğru bir yuvarlandı. Babayı zor çıkarttık içeriden. dört beş kişi koluna girdik, babayı çıkarttık falan. Durum vahim bildiğin gibi değil. O ara Sergen yanıma düşmüş. Ben de seni dedim şimdi kafana vuracağım. Senin yüzünden dedim bütün millet sürünüyor.
Sergen'le oynadım.
Sergen abiyle kısa bir süre oynama şansı buldum. Aslında bir sene ama büyük bir kısmında onun bir sakatlığı oldu.
İki numaralı giyiyordu değil mi o?
İki numara yoktu. Geç transfer oldu.
<laughs>
<laughs> Numara olmayınca iki numara giydi. Ya antrenmana çıksın diye dört gözle beklediğimiz bir oyuncuydu hakikaten.
Çok da çıkmıyordu.
Çok da çıkmadı. Yani çıktığı zaman da mesela e, yarışlarda durumu iyi gidiyorsa bırakıyordu antrenmanı. Son yarışları seyretmeye gidiyordu. Bileği ağrıyordu hemen.
Biliyor ya.
Hemen bileği ağrıyordu.
İçeride
Bu çok klasikleşmiş bir hikayedir. Mesela otobüsle giderken maça gidiyoruz. O gün durumu iyi hissediyordu ki ben bir tane atarım. Siz idare edersiniz. altmış altmış beş dakika oynayacağım diyordu. Ya dönüp bakıyorsun diyorsun ki bu ciddi mi değil mi acaba? Yani Sergen abi çok da samimi de olamazsın Sergen abi. Lan ciddi mi söylüyor yoksa? Abi ciddi. Yani yapıyor, çıkıyor ondan sonra.
atıyor.
Sen idare edebilirsen edersin.
Atıyor çünkü.
O sana kalmış artık.
Tabii tabii.
Ben bu kadar özgüvenli.
Ben onu bir Sergen'de bir Tümer'de gördüm. Beşiktaş'ta da yapıyordu Sergen. Ya çok kazmalar, ben bugün iki tane atarım. Bir iki asist yaparım. Yapıyordu. Mesela Tümer de bir gün e, şeyde Ankara'da e, yedek kulübede oturuyoruz. Ben de girerim. on dakika sonra gol atarım. Hangi şey kameraya koşayım dedi. Şu kameraya dedim. Attı koştu abi kameraya.
Ya ben dört dört ikiye bunun yazısını yazdım. Ant- Antalya maçı. Bir gün önce yarış kazandı. Çok ciddi hatırı sayılır. Benim bir senede kazanacağımdan fazla bir para. Kazandı. Yarınki maçı bana bırakın dedi. Çıktı bir gol bir asist. Lider olduk. Hiç unutmuyorum. Lan dedim senede yirmi kere altılıyı bulsa şampiyon oluruz demek ki. Yani keşke olsa ama
Bak ben doksan dokuzda muhabir oldum. iki binde Deniz Türker'le geldim. Sen orada oynuyorsun. Deniz Türker Sergen'le röportaj yapıyor. Şeye geldik. Mehmet Yılmaz tesisine geldik. Çıktı antrenmandan röportaj yapıyoruz. Sakatlıktan yeni çıkmış. beş altı haftadır oynamıyor.
Trabzonspor'da dördüncü falan böyle yaptı. Sakatlığım oldu. Şanssız bir sakatlık. Sakatlık olmasaydı şu anda dördüncü herhalde ya birinci ya ikinciydi falan dedi. <laughs> Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya Rize'de sakatlandı. Yanlış anımsamıyorsam bir bilek bağlarını kopardı.
Yani,
üç ay falan.
oynamadı.
Yok oynamadı. Abi Sergen Yalçın elinde ve bir türlü oynatamıyorsun. Hakikaten acı çektik yani o dönem. <laughs>
Bir de e, ondan sonra Beşiktaş'a hazırlık yaptı herhalde.
Ya, ya zaten görüşüyordu sürekli. Şimdi Tamer Tuna'yla çok samimi olduğu için e, benim de oda arkadaşım Tamer'di. Gelir giderdi bizim odaya. Konuşuyor, çok da rahattır Sergen abi. Yani diyordu ki tamam ya tamam falan, geleceğim seneye yaparım ben yüzüncü yıl. Dedi ki gideceğim seneye Beşiktaş yüzüncü yılında şampiyon yapacağım dedi. Yaptı yani, Sergen attı, şampiyonluk geldi sonra biliyorsun.
<laughs> Aynen öyle.
Evet.
E, Sergen Yalçın yardımcı antrenörle hikayesi. O da. <laughs>
Ya şimdi bizim tesislerde çok güzel iki tane hikayesi var. Bizim odalardaki televizyonlarımız küçücüktü. Sadece yardımcı hocaların odalarındaki hem odalar büyük hem televizyonlar büyük. Geldi. Bir hafta sonra falan bir baktım yardımcı hocanın odasında Sergen abi kalıyor. Onu çıkartmış orada. Yarış, yarış, yarış seyrediyor.
Yani inanılmaz. Yani. <laughs>
T R T veriyordu galiba yarışları o zaman. Şeyde de yok, tesislerde yok. T R T'yi aradı. Dedi ki burada niye yok T R T dedi. Biz dedi seyredemiyoruz yarışları falan.
Sonra ne oldu? Bağlandı mı?
Bağlandı tabii tabii.
Bağlandı.
Geldi.
Bir gün Nevzat Demir tesislerinde e, Lig T V ilk zamanlarda sadece lobide vardı. Odalarda yoktu. Sadece odalarda Sergen Yalçın odasında vardı. Lig T V almış. İbrahim Üzülmez geldi. Çok da iyi araları. Tayfun, İbrahim Üzülmez falan. Şakalaşıyorlar, atışıyorlar falan filan. Ya dedi bizim odada yok. Senin odada vardı. Nasıl oluyor falan filan dedi. Sen benle bir misin dedi. <laughs> Yani.
Ya.
Şimdi Lucescu zaten biliyor Sergen'i. Ertesi sene Del Bosque'nin zamanında Sergen abi, Lucescu, Del Bosque'nin şöyle bir şeyi var. Ben, benim de aynı şimdi, şimdiki düşüncem de öyle. Çalışan adamın hakkını yemem. İtmanda yüzde yüzünü veren adamın hakkını vermem, yemem. Sergen sen çalışmıyorsun, o yüzden seni oynatamam, kusura bakma dedi. Mesela Ahmet'in hakkını yemem. Ahmet senden daha fazla çalışıyor. Sen de onun gibi çalış, sen al formayı. Sergen Yalçın'sın sen yani, efsanesin bu takımda ama çalışmadığın sürece vermem. Sergen abi beş maç oynatmadı. Oynatmadı. O hafta, o altıncı haftasında bir baktım Sergen abi.
Çalışmaya mı başladı?
Abi bir baktım idmanda aşık olursun ya. Yani bu kadar isteyip bu kadar saha içerisinde yeteneğini gösteren birisi olamaz yani. Yani yanlış anlamayın ama ne Hacı'sı ne Alex'i abi. Ya bu kadar yetenek, bu kadar oyun zekası üst düzey bir adam olamaz yani. Sergen abi seyrediyorum arkada. Stoper oynuyorum ya ben. Neler yapıyor? Atıyor, zıplıyor, alıyor, veriyor, gol atıyor, dönüyor, geliyor. Sergen abi dedim hayırdır, ne oldu? Dedim sen yapmazdın bunları, koşmazdın.
beş haftada beş yüzlük olduk anasını satayım dedi. Ya ne yapayım dedi yani. Mecbur.
Ya ya istediğimi yapıyor.
Mecbur. Mecbur. Oynadı. Tahtaya Del Bosque böyle yaptı. Sen dedi ister çalış ister çalışma. Sergen'i başta yazacağım ben dedi. beş hafta sonunda.
Öyle dedi. <laughs> Tigana'ya da şey demişti ya.
Böyle bir şey oldu.
Tigana demiş ki Sergen benden büyük futbolcu demişti. Sonra röportajda sorduk. Tigana böyle diyor. Gerçeği görmesi iyi olmuştur.
<laughs> Doğru abi.
<laughs>
Doğru.
O kadar takımda oynadınız. Özellikle Beşiktaş'ta da çok önemli isimlerle de çalıştınız. Sergen Yalçın, Ertuğrul Sağlam, Mehmet Özdilek. Şu an hani piyasada teknik direktör olan bu isimlerle çalıştınız.
Erkan Hocam.
Hangisine daha yakın hissediyordunuz o zamanlarda?
Valla o zaman benim Recep abiyle aram çok iyiydi. Takoz Recep'le. Samet Hoca'nın yardımcısı şu anda. Kayseri'de başlamışlardı. Görevlerine son verdiler. Biz Recep abiyle şöyle söyleyeyim. Aramızda yaklaşık on yaş vardı. Ben on dokuz yaşındaydım. O yirmi dokuz yaşındaydı. Mesela arkadaş gibiydik. Mesela ilk gün geldi bana çok sevgide bulundu. Dedi hoş geldin dedi. Bak dedi İstanbul yeni bir kulüp, büyük bir kulübe geldin. Buranın farkındalığına çok iyi varman lazım. Yaşın çok genç. Hatalar yapmamaya gayret göstermen. Özellikle özel hayatın, özel yaşantın burada dedi çok önemli demişti bana. İlk günden son güne kadar halen görüşürüz. Çok değerlidir benim için. Sergen abi benim için çok değerlidir. Çok önemli bir anım var Sergen abiyle ilgili.
Nedir?
Ee, onu anlatayım istersen sana.
Olur olur.
Sergen Yalçın'la bir gün e, biz Süleyman Seba döneminde maç başı ücret alıyorduk biz. Dört maçta bir maç başınalarımızı yatırıyordu Beşiktaş. O gün de ben öğlen yemeğine çıktım. Bütün herkes dedi ki beyler maç başınalar yatmış falan dedi. Ben de hemen bizim bankacımızı aradım. Şerafettin abi dedim bana ne yattı dedim maç başı. Vallahi sana yatmadı Emre dedi bana Şerafettin abi. Benim de biraz burnum böyle düştü, üzüldüm falan. Niye bana yatırmadılar falan gibilerinden. Yemekte böyle biraz moralim bozuldu. Sergen abi geldi yanıma. <clears throat> Hayırdır dedi ya Karadeniz'de gemileri mi battı dedi. Ne oldu falan dedi. Dedim abi böyle ya. Herkes dedim maç başı dağıt- dağıtılmış. Benim maç başına mı dağıtmadılar dedim. Üzüldüm dedim. Hemen teknik menajerin yanına gitti. Kadir abi dedi bu çocuğun dedi maç başınası niye yatmıyor kardeşim dedi. En önce bunları yatıracaksınız. Bizim paraya ihtiyacımız yok dedi. Ayıp değil mi falan dedi. Eyvah dedim yandım ben. Çünkü sonra beni Süleyman Seba ile kulüp menajeri çağıracak. Belki de adamlar ertesi gün yatıracaklar benim maç başına mı? Kadir abi dedi ki bizi niye şikayet ediyorsun kardeşim dedi Sergen'e dedi. Bizim başımıza dert mi aldırıyorsun dedi. Yapma dedi. Yatar dedi. Bugün yatar yarın yatar. Senin de yatacak dedi maç başına. Sen de bu takımın oyuncusun. Sen de oyuna giriyorsun. Sen de oynuyorsun bu takımda dedi. Ama dedi bunu dedi başkana. Abi dedim yalvarırım başkana söyleme. Çünkü Süleyman Seba'ya söylese belki de kadro dışı kalacağım. Sonra Sergen abi aradım. Sergen abi dedim böyle oldu ortalık karıştı. Ondan sonra o sezon sonuna kadar Kevser en önce benim maç başına mı yattı biliyor musun? <laughs> Sergen Yalçın'ın bana böyle bir güzelliği olmuştu gerçekten.
Sergen, Sergen'i çok seviyorsun. Birlikte de oynadın.
Evet.
E, sürekli de birliktesiniz. E, çalıştığı kulüplerde e, gidiyorsun. İşte hem iyi dost oluyorsun. E, yardımcı da oluyorsun.
Yani.
Neler söylemek istersin Sergen'le alakalı?
Ya onu çok seviyorum. Yani sadece tanışmadan önce de çok seviyordum. Hatta yani şöyle bir şey söyleyeyim. Benim lise dönemlerime falan denk geliyor. Sergen abinin Beşiktaş'a başladığı dönemler. Ben sürekli yani ben böyle kitapların arası, defter arası Sergen yazan bir adam. Yani Allah sonra bu kadar yakın olmayı nasip etti bize. Onu ayrı seviyorum yani hakikaten. Hem oyuncu olarak hem kalbini çok seviyorum. Yani kişiliğini, insanlığını, rahatlığını çok seviyorum. Ben de rahat adamım. O da ben, biraz o beni cezbediyor. Yani onunla ilgili o söyleyebileceğim şey, yani onu herkesten ayrı yere koyuyorum. Yani o benim için en bir numara.
Defterlerin ve kitapların arasına mı yazardın Sergen'i?
Tabii tabii aynen öyle. Sergen yazardım falan böyle. Benim için en önemli oyuncuydu. Sonra diyorum ya yani odada yatmayı nasip ediyor şimdi Allah. Yani benim için çok ayrı bir şey onunla ilgili. Hem de çok güzel şeyler paylaştım onunla. Çok güzel anıları var bende. Hem bana da çok yardım ediyor. Bana da çok inanıyor bu düşüncelerime falan. O yüzden şu an iyi bir ikiliyiz.
İlk Beşiktaş'a transfer olduğunda Sergen'le aynı antrenmana çıktın. Aynı takımda oynadın.
Evet.
Ee, o anda neler oldu? Böyle enteresan e, anılar oldu mu? Mesela az önce sohbette, röportajdan önce şunu söyledin. Bir ikiye iki maç yapıyorduk.
Evet, dar alanda şöyle çok yani burası kadar böyle dar alanda bir iki iki maç oynuyoruz falan. Beni de onunla eşleştirdiler. Yani beraberiz. İki, rakip, karşımızda iki kişi var. Hani topu aldı, verdi, geri verdim, verdi, verdi. O ara iyi gidiyordu işler falan. Sonra bir ikiye bir yapmaya çalıştı benimle. Yaptı, birincisini yapabildim. <laughs> İkincisini bir daha attı. O kadar hızlı yapıyorduk ki ama her şeyi. Allah'ım dedim ben nereye düştüm? Bir de o kadar utanıyorum. Yani dediğim gibi ilk, hayalim olan bir adamla ilk antrenmanda ilk defa ikili oluyorum yani. İkinciyi bir daha yaptı. Onu da yapıp yani çarptı daha doğrusu. Ben bir şey yapmadım. O bana kendileri kendisi bir şeyler yaptırdı falan. Hemen dedim ki şu antrenman inşallah biter, bir an önce dedim soyunma odasına gidelim de bir daha bu adamla eş beş de olmam çünkü rezil olduğumu hissettim o an ya. Çünkü adamın zekasına hakikaten yetişemiyorduk yani.
Ha, çarptırıyor muydu artık?
Yani diyorum ki sen kıpırdayamıyorsun bile yani. Yani onu o, o cüsseyle o hızlı hareketleri nasıl yapıyor anlayamıyorsun bile. Zaten o antrenmandan sonra bir daha da asla eş olmadım onunla.
Kocaeli'de e, Kocaelispor'la bir maç vardı beş sıfır, hatırlıyor musun?
Evet. Aynen.
Tayfur'a aynı böyle.
A- aynı, aynı hareket. Muhtemelen Tayfur abiye de sorsanız o da diyecek ki o da bilinçli yapmamıştır. <laughs> Hepimizi o yönetiyordu yani şey gibi PlayStation kolu var gibi elinde yani.
Yani çok
O, o çarpıya basıyor, üçgene basıyor, işte ikiye bir falan oluyor. Öyle bir şeyler ya.
ya inanılmaz tabii. Ağzıyla yani eliyle koymuş gibi köşelere doksanlara atıyordu.
Yani. Tabii. Ya Tayfur abiye de bunu sorarsan, ileride konuşursan falan muhtemelen o da bilinçli yapmadım diyecektir ya.
<laughs> Ee, Sergen'in e, tabii baskıyı ve stresi oyuncuların üzerinden alma e, yönü de vardı.
Evet.
Bununla alakalı anekdot var.
Ya çok sorumluluk sahibi bir adam. Yani sahanın hiçbir anı. Biz mesela ilk çıktığımızda İnönü baskı altın, o dönem bir böyle bir kötü gidişimiz falan oldu. Kendimizi hakikaten çok baskı altında hissediyoruz İnönü'nde falan. Ya artık devre, devreler olmuyor, maçlar bitmiyor falan, öyle bir kötü gidişimiz. Devreye giriyoruz yine taraftar üzerimize yıkılıyor yuhlamaktan falan. Ya oğlum dedi hiçbir şey yapamıyorsunuz bari dedi. Şu topu alın dedi bana atın dedi ya. <laughs> Gerisine karşı.
Bana atın yeter diyor yani.
Yani, yani rahatlatıyordu yani. Ve değişik bir, zaten biliyorsun sen de çok beraber bulundun. Değişik bir özgüveni var adamın yani.
Tabii tabii inanılmaz ya.
Yani bizim artık top almaktan kaçtığımız yerlerden top bize gelmesin inşallah gelmez dediğimiz durumlarda falan. Öyle diyordu. Topu bana atın hiçbir şey yapamıyorsunuz <laughs> diyordu. Herhalde onu da yaparsınız diyordu.
Çağdaş demiş. Çağdaş bugün anlatıyormuş ya hocaya ya işte baskı stres hissediyoruz. At oğlum at buraya demiş, at buraya.
Ha, tabii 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 aynen öyle. Şey gibi Mustafa Doğan'a diyor bir gün.
Dedi.
Mustafa işte alıyor, rakibi alıyor. Oğlum Mustafa dedi altı ay oldu dedi. Hala dedi rengimizi öğrenemedik dedi. <laughs>
Çok iyi ya.
Zaten abi ben neredeyim? Böyle bir şaşırıyorsun sonuçta, genç futbolcusun, on dokuz yaşındasın. Bir baktım İbrahim Akın'la kalıyorum. Odaya Sergen <laughs> girdi yani. Sergen abi girdi.
Ya İbrahim, ya İbrahim Akın'la olduğu zaman Sergen niye geliyor? At yarışından mor geliyor değil mi?
Vallahi bilmiyorum abi.
<laughs> Çünkü İbrahim Akın odasına Sergen niye girsin? Şey mi? Şey yapıyorlar değil mi onda? Kupon yapıyorlar.
İstişare ediyorlar diyelim.
<laughs> Altılı istişare çok güzel ya. Yoksa İbrahim Akın'da genç oyuncu. Sergen'in ne işi olur İbrahim Akın'la?
İstişare ediyorlar diyelim. <laughs> Ondan sonra
Peki odaya girdi o anda bir şeyde konuştu İbrahim Akın'la. Sana bakıyor mu yüzüne Sergen?
işte hoş geldin abicim falan dedi ama ya Sergen abi hepimiz biliyoruz abi. Sergen abi öyle çok fazla konuşmazdı yani.
Aha. Senle geldikten sonra ne kadar sonra konuştu?
Abi işte öyle tabii ki <laughs> selamlaşıyordu ama e, bir kupa maçı sonrası bana ne haber Gökhan'cım dedi abi.
Kaç ay sonra oluyor bu transferin?
Abi e, Fenerbahçe ile oynadık.
Aha.
E, gol attım.
Gol attın.
Kupayı aldık. O gün morali düzgündü.
Tamam.
Ne haber Gökhan'cım dedi bana. <laughs> dört Mayıs iki bin altı abi.
Yani geldi. Ay tarihi de biliyorsun.
<laughs> Evet abi, şey o Ümraniye tesislerinde Nevzat Demir'de o merdivenleri böyle hızla çıktım, odama gittim yani sevinçten.
Tamam.
Sergen abi bana ne haber Gökhan'cım dedi ya. Büyük lütuf.
Ha, öyle mi?
E şimdi herkes biliyor. <laughs>
Pa- pasta kestin mi?
Her dört Mayıs'ta pasta kesiyoruz. <laughs>
dört ay sonra ne haber Gökhan'cığım dedi. Çok iyiymiş yalnız. <laughs>
Vallahi Sergen abi ne haber Gökhan'cığım dedi. Büyük lütuf abi.
Yani sen e, bakıyorum otuz bir Ocak iki bin altıda geldin. dört Mayıs iki bin altıda Sergen Yalçın ilk selamını verdi sana. Yaklaşık dört ay sonra. Çok güzelmiş. <laughs>
Yok ne haber Gökhan'cığım dedi abi.
Ne haber Gökhan'cığım?
Vallahi. Yani selam verse yine iyi yani.
Sen iki sene kaldın Beşiktaş'ta. İki Türkiye Kupası, bir Süper Kupa kazandın. Üç kupa. Ee, Cuma maça çıktın. İlk golünü orada attın değil mi? İlk maçında golünü attın.
Evet, ilk maç ilk gol abi. İşte o maç e, Bobo da oynadı. İlk Bobo attı golü. Sonra Tümer abi bir araya saldı.
Sen attın.
Diyarbakır'da ben attım. E, sonra Thomas Jun sonradan girdi. O da attı.
Üç, üç yeni...
üç yeni transfer üç gol atmıştı. Öyle başladı sezon.
Vay vay.
Bizim için iyi başladı yani.
Sen on yedi maç oynadın, on bir gol mü attın o sene?
Evet abi, her vurduğum girdi yani o sene e, öyle.
Ha, ligde on bir gol attın, bir de Türkiye Kupası'nda da attın.
Yok şöyle ligde yedi attım abi. Zaten üç maç oynanmıştı ben gittiğimde. Ligde yedi tane attım. Kupada da dört tane attım. on bir tane.
on bir tane hatırlıyorum.
Öyle oluyor abi. Yani forvet e, oynayan arkadaşlarımız bilir yani.
İyi istatistik ama.
Öyle vurdum mu girmeye başladı mı giriyor abi.
Giriyor değil mi?
E, girmedi mi de girmi ne yapsan girmiyor yani.
Sen